Hoş geldiniz. Burada her yaştan çocuğa hitap eden, hayal gücünü geliştiren ve kalpleri ısıtan masallar paylaşıyoruz. Eğer siz de masalların büyülü dünyasına katılmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Bir zamanlar Anadolu'nun yeşil vadilerinde etrafı yemyeşil dağlarla çevrili küçük bir köy varmış. Bu köyde Ayşe adında cesur ve meraklı bir kız çocuğu yaşarmış. Ayşe her sabah güneş doğmadan önce uyanır, sırtına küçük bir çanta alır ve köyün hemen yakınındaki büyük ormana doğru yola çıkarmış. Ormanın derinliklerinde gezmek, kuşların cıvıldamasını dinlemek, ağaçların gölgesinde dinlenmek onun en sevdiği şeydi. Ayşe'nin ormanda birçok arkadaşı varmış. Akıllı bir baykuş, hızlı bir tavşan, nazlı bir kedi ve güçlü bir kurt. Bu hayvanlar Ayşe'nin en yakın dostları olmuşlar. Her biri Ayşe'yi ormanın farklı köşelerine götürür. Ona yeni şeyler öğretir ve onunla eğlenceli oyunlar oynarlarmış. Ayşe, hayvanlarla geçirdiği zamanlarda kendini çok mutlu hisseder. Ormanın huzurunda adeta yeniden doğar gibi olurmuş. Bir gün Ayşe her zamanki gibi sabahın erken saatlerinde ormanda keşfe çıkmış. Bu sefer biraz daha derinlere gitmek istiyormuş. Ormanın karanlıklarına, henüz adını bilmediği bölgelere doğru yürümeye karar verdi. Ayşe, ağaçların arasından geçerek büyüleyici kuytu alanlara doğru ilerledikçe etrafındaki sesler değişmeye başlamıştı. Artık tavşanların hızlı ayak sesleri ya da kuşların şarkıları değil, derin ormanın gizemli fısıldamaları duyuluyordu. Bir süre sonra Ayşe hiç görmediği bir alana ulaşmıştı. Burada çok farklı bir hava vardı. Ormanın renkleri bile başka bir biçimde parlıyordu. Ayşe, nehrin kenarındaki devasa bir ağacın altında oturmuşken birden havada altın rengi bir ışık parıldamaya başladı. Gözlerine inanamayarak yukarı baktığında uçan bir kuş gördü. Tüyleri altın rengi gibi parlıyor. Adeta güneşin ışıklarını yansıtarak parlıyordu. Kuş Ayşe'yi fark etti ve ona doğru süzüldü. "Merhaba küçük dostum, adım Altın Kuş," dedi. Ayşe heyecanla gözlerini kocaman açarak "Gerçekten sen misin? Senin gibi bir kuş hiç görmedim," dedi. Kuş gülümsedi ve başını hafifçe eğerek "Evet, ben altın kuşum. Fakat seninle konuşmamın bir sebebi var. Bu ormanın en derin sırlarını öğrenmeye hazırsın, değil mi?" diye sordu. Ayşe biraz tereddüt ederek "Ne sırrı?"
Ben sadece biraz keşfe çıkmak istemiştim," dedi. Altın kuş gülümseyerek, "Bu ormanın sırları doğanın gücüyle ilgilidir. Senin kalbinin cesareti ve sevgisi var. Eğer bu sırrı öğrenirsen ormanın gerçek koruyucusu olacaksın," diye açıkladı. Ayşe biraz şaşkın ama meraklı bir şekilde, "Ormanın koruyucusu ama ben sadece bir çocuğum," dedi. Kuş derin bir nefes alıp, "Herkesin içinde bir güç vardır. Bu güç kalbinde sevgi ve cesaretle büyür. Senin içindeki güç bu ormanı koruyacak kadar büyüktür. Eğer sırrı öğrenirsen senin kalbinin ışığı ormanın karanlıklarını aydınlatacak," dedi. Altın kuş birden kanatlarını açarak, "Beni takip et," dedi. Ayşe kuşun peşinden gitmeye karar verdi ve onu takip etmeye başladı. Altın kuş Ayşe'yi ormanın en derin, en gizli köşelerine götürdü. Ormanın her bir parçası sanki altın kuşun varlığıyla daha da güzelleşiyor, daha da canlı hale geliyordu. Bir süre sonra çok eski bir ağaç kütüğünün önüne geldiler. Kuş bu kütüğün içine dokunarak bir sır açığa çıkardı. Ağaç kütüğünün içinden altın renginde ışıklar yayıldı. Ayşe'nin gözleri büyüdü. Kuş, "İşte bu ormanın gücüdür. Bu güç doğanın denge içinde yaşaması için gereklidir. İnsanlar, hayvanlar ve doğa birbirine bağlıdır. Eğer bir şey bozulursa her şey zarar görür," dedi. O anda Ayşe, gücün sadece insanlar değil, hayvanlar ve doğa ile birlikte işlediğini anladı. Her şeyin bir denge içinde olduğunu fark etti. Doğanın gücünü sadece insanların değil, tüm canlıların koruması gerektiğini öğrendi. Altın kuş, Ayşe'ye, "Bu gücü kullanmak senin elinde. Ama unutma, bu gücü sadece sevgiyle, cesaretle ve adaletle kullanmalısın. Eğer orman zarar görürse sen de zarar görürsün. Çünkü bizler doğanın bir parçasıyız," dedi. Ayşe gözlerinde bir kararın parıltısıyla, "Bu sırrı asla unutmayacağım. Ormanın koruyucusu olacağım," diye söz verdi. Altın kuş başını hafifçe eğerek, "İşte bu yüzden seni seçtim. Artık seninle her zaman bu ormanın gücünü paylaşacağım," dedi ve kanatlarını çırparak havalandı. Ayşe geri dönüş yoluna koyulduğunda artık sadece bir çocuk değil, ormanın gerçek koruyucusu olduğunu hissediyordu. O günden sonra Ayşe, ormanın her köşesine göz kulak olur. Hayvanların, ağaçların ve nehirlerin korunmasına yardım ederdi. Her akşam ormanda dans eden hayvanlarla birlikte şarkılar söyler. Onların güvenliğini sağlamak için elinden geleni yapardı. Köydeki insanlar Ayşe'nin değiştiğini fark etti. Onunla birlikte ormana gelen ve doğanın dengesini koruyan herkes Ayşe'nin kalbindeki sevgi ve cesaretten etkileniyordu.
Ayşe her zaman altın kuşa minnettardı. Çünkü o kuş ona sadece ormanın sırrını değil, doğanın gerçek anlamını öğretmişti.